Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Arkadaşlar, sohbetimize hoş geldiniz. İnşallah bugün işleyeceğimiz sohbet konusu hürmet olacak. Özellikle anne babaya hürmet nasıl olmalı? Anne babaya hürmetin önemi. Buna dair ayetler ve Risale-i Nur'dan bir kısım izahat sizinle paylaşacağız. Siz de hoş geldiniz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İmma yeblughanna indekel kibara ahaduhuma ev kilahuma fela taqul lehuma uffin ve la tenharhuma ve qul lehuma kavlen kerima veghfid lehuma cenaha'z-zulli mine'r-rahmeti ve kul rabbirhamhuma kema rabbayani sagira. Rabbukum a'lemu bima fi nufusikum İn tekunu salihin fe innehu kana lil evvabine gafura. Sadakallahul azim. Okuduğumuz ayet-i kerimede Allahu Teala mealen buyuruyor ki, yaşlı anne baban biri veya her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına erişecek olursa onlara sakın öf bile deme. Onları azarlama, onlara güzel söz söyle, onlara merhamet ve tevazu kanadını ger ve de ki, ey Rabbim, nasıl onlar bana küçükken merhamet ettilerse sen de onlara merhamet buyur. İçinizde olanı Rabbiniz hakkıyla bilir. Eğer salihlerden olursanız muhakkak ki o kendisine yönelenler için çok bağışlayıcıdır. Bu ayet-i kerimeler İsra suresi yirmi üç ve yirmi beşinci ayetler. Burada mealinden kısaca bahsettik. Bakalım Bediüzzaman nasıl bir açıdan yaklaşmış. Ey hanesinde ihtiyar bir valide veya pederi veya akrabasından veya iman kardeşlerinden bir amelmande veya aciz, alil bir şahıs bulunan gafil. Evinde yaşlı anne baba, kendini kendi işini göremeyen yaşlı anne baba, aciz, alil, şahıs bulunan gafil. Gafil kelimesi genelde yanın, yanında hazine olmasına rağmen o hazineye itibar etmeyen insanlara biz gafil diyoruz. Yaşlı anne baba da bizim manevi hazinelerimiz. Şu ayet-i kerimeye dikkat et, bak. Nasıl ki bir ayette beş tabaka ayrı ayrı surette ihtiyar yaşlı valideyne, anne babaya şefkati celbediyor.
Evet, dünyada en yüksek hakikat peder ve validelerin evlatlarına karşı şefkatleridir. Değil mi? Yani kainatta en önemli hakikatlardan birisi de annelerin ve babaların evlatlarına göstermiş olduğu şefkatleridir. Bunu kimse inkar edemez. Hayvanların bile en korkağı olan tavuk yavrusu için yeri geliyor ite atılıyor. O kadar korkaklıkla yaratılmış bir mahluk dahi yavrusunun canı söz konusu olduğunda bir köpeğe bile ne yapabiliyor? Saldırabiliyor. Bu neyi gösteriyor? Bu kainatta en önemli hakikatlardan birisinin de anne babaların evlatlarına şefkatleri olduğunu gösteriyor. Ve en âli hukuk dahi onların o şefkatlerine mukabil hürmet haklarıdır. Şimdi bizler, o, bizlere bu kadar merhamet eden anne ve babalarımıza da bizim onlara karşı hürmet etmemiz onların haklarıdır. Çünkü onlar hayatlarını kemali lezzetle, yani seve seve evlatlarının hayatı için feda edip sarf ediyorlar. Değil mi? Annelerimizin, babalarımızın sırf biz bir yerlere gelelim diye, sırf biz rahat edelim diye kendilerinden verdikleri tavizleri bir göz önüne getirelim. Kendi hayatlarını kemali lezzetle sarf ediyorlar. Öyleyse, madem hakikat böyle, insaniyeti sükut etmemiş ve canavara inkılap etmemiş her bir velet, o muhterem sadık, fedakar dostlara halisane hürmet ve samimane hizmet ve rızalarını tahsil ve kalplerini hoşnut etmektir. Yani annemiz babamız kemali lezzetle seve seve canlarını bizim için feda ediyorsa biz de onlara samimane hürmet etmemiz, samimane hizmet etmemiz gerekiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki Allah'ın rızası ana babanın rızasındadır. Allah'ın gazabı ana babanın gazabındadır. İnsaniyeti sükut etmemiş, yani insanlıktan çıkmamış bir insan onlara halisane hürmet etmek zorundadır. İslamiyet bize bunu emrediyor. Yani annemiz babamız bizden bir su istediğinde o suyu onların yüzlerine çalarcasına değil de samimane içimizden gelerek hürmetle o suyu onlara götürmemiz gerekiyor. Amca ve hala peder hükmündedir. Teyze ve dayı ana hükmündedir.
İşte o mübarek ihtiyarların vücutlarını istiskal edip ağır görüp ölümlerini arzu etmek ne kadar vicdansızlık ve ne kadar alçaklıktır bil, ayıl. Yaşlı anne baba yaşlandığı zaman kendi işlerini göremeyecek hale gelebiliyor. Onların bir zorluğu olabiliyor. Ama biz onların varlığını ağır görmeyeceğiz. Eğer bu şekilde onların ölümlerini temenni ederse bir insan ne kadar vicdansızlık ve ne kadar alçaklık olduğunu izah etmeye bir, bir lüzum yok. Evet, hayatını senin hayatına feda edenin zevali hayatını arzu etmek gençken, güç kuvvet sahibiyken seve seve senin iyiliğin için senin kendi hayatını senin hayatına feda edene yaşlandığında sen hürmet etmiyorsan ve onların ölümlerini arzu ediyorsan ne kadar çirkin bir zulüm, bir vicdansızlık olduğunu anla. Eğer insan isen. Şunu diyebiliriz. Ya yaşlı anne babamıza biz baktığımız zaman ya bunun bir maaş, yani bir maaş gideri var. Bir ücret gideri var. E benim de maaşım az. Az kazanıyorum. Bundan dolayı da onlarla ilgilenemiyorum. Onlara bakamıyorum bahanesine sığınmayalım diye de burada Bediüzzaman bir izahat getirecek. Ey derdi maişetle müptela olan insan, değil mi? İnsanoğlu rızık derdiyle müpteladır. Bil ki senin hanendeki, evindeki bereket direği ve rahmet vesilesi ve musibet dafiası o hanendeki istiskal ettiğin ihtiyar veya kör akrabandır. Bizim evimizin bereket direği neymiş? Allah'ın rahmetinin gelmesinin vesilesi neymiş? Ve üzerimizdeki musibetlerin gitmesine vesile olan neymiş? Evimizdeki o yaşlı anne babalarımız mı? Ve bunun yanında yaşlı anne baban yoksa hasta bir akraban da olabilir. Bunlar da aynı şekilde senin rızkının bereketine vesile, üzerindeki musibetlerin, maddi ve manevi musibetlerin de gitmesine vesiledir. Sakın deme, maişetim dardır, idare edemiyorum. Yani bu bahaneye sığınma. Şimdi bu, bu konu böyle bize yani ilk dinlediğim zaman çok uzak gelebilir. Yani kim yaşlı anne babasına bakmaz ki gibi düşünüyoruz. Ama maalesef şu an bizim neredeyse her ilimizde huzur evleri açılmaya başlandı. Bu bizim bir yaramız.
Gençlerimiz, bizler de dahil, annelerimize, babalarımıza, akrabalarımıza, dedelerimize nasıl hürmet edeceğimizi bilmiyor. Çünkü onların yüzünden gelen bereket olmasaydı, hani şöyle bir bahanede bulundun, maişetim dardır dedin, geçinemiyorum dedin, idare edemiyorum dedin. Burada çünkü onların yüzünden gelen bereket olmasaydı elbette senin dıyki maişetin az olan rızkın daha ziyade olacaktı. Yani eğer hanende yaşlı anne baban olmasaydı o az dediğin rızkın daha da azalacaktı. Bu hakikati benden inan. Bunun çok kati, kesin delillerini biliyorum. Seni de inandırabilirim. Fakat uzun gitmemek için kısa kesiyorum. Şu sözüme kanaat et, kasem ederim, yani yemin ederim. Şu hakikat gayet katidir. Hatta nefis ve şeytanım dahi buna karşı teslim olmuşlar. Nefsimin inadını kıran ve şeytanımı susturan bir hakikat sana kanaat vermeli. Evet, kainatın şehadetiyle yine kainata bakıyoruz, yine tefekkür ediyoruz, yani yine düşünüyoruz. Nihayet derecede Rahman, Rahim ve Latif ve Kerim olan Halik-i Zülcelal vel İkram çocukları dünyaya gönderdiği vakit arkalarından rızıklarını gayet latif bir surette gönderip ve memeler musluğundan ağızlarına akıttığı gibi. Bakıyoruz şimdi. Dünyaya yeni bir çocuk, yeni bir bebek doğduğu zaman Allahu Teala rızkını hemen onun ardından gönderiyor. Çünkü o bebeğin o rızkı elde, elde edebilecek ne gücü var ne kuvveti. Allahu Teala rahmetiyle ne yapıyor? Annesi vesilesiyle onun rızkını gönderiyor. Bu insanlarda da böyledir, hayvanlarda da böyledir, yeri geliyor bitkilerde de böyledir. Çocuk hükmüne gelen ve çocuklardan daha ziyade merhamete layık ve şefkate muhtaç olan ihtiyarların rızıklarını dahi bereket suretinde gönderir. İşte burada çok güzel bir hakikata temas etti. Hani o bebekler yeni doğduğu zaman rızkını annesi vesilesiyle gönderiyordu ya, o kan ve fışkı ortasından bembeyaz olan sütü gönderiyordu ya, aynı yaşlandıkça çocuklaşan insan oğlunun rızkını da bereket suretinde gönderiyor. Onların iaşelerini, beslenmelerini, yemelerini, içmelerini tamakar ve bahil insanlara yükletmez. Yani Allahu Teala öyle rahimdir, öyle şefkatlidir ki onların rızkını elbette cimri olan insana, tamakar olan insana tabii ki yükletmez. Onların rızkını da ne yapıyor?
Bereket suretinde gönderiyor. Aynı o küçük çocuğun rızkını annesi vesilesiyle gönderdiği gibi. Burada ayet-i kerimelerde de Allah-u Teala buyuruyor Estaizu billah İnnallaha huve'r-razzâku zul kuvvetil metin. Şüphesiz rızık veren Allah'tır. Ve ke'eyyin min dabbetin la tahmilu rizqaha Allahu yerzukuha ve iyyakum. Sizin ve nice canlının rızkını Allah verir. Rabbimiz burada rızka kendisinin kefil olduğunu gösteriyor. Ayetlerin ifade ettikleri hakikati bütün zihayatın hayat sahibinin envai mahlukları lisanı hal ile bağırıp o hakikati kerimaneyi söylüyorlar. Denizin dibindeki mahluklardan tutun göklerde uçan kuşlara kadar hepsi eksiksiz bir şekilde Allah tarafından besleniyor. Hatta değil yalnız ihtiyar akraba, belki insanlara arkadaş verilen ve rızıkları insanların rızıkları içinde gönderilen kedi gibi bazı mahlukların rızıkları dahi bereket suretinde geliyor. Düşün, senin evinde beslediğin kedinin rızkını dahi Allahu Teala sana yüklemiyor. Senin rızkının içinde onun rızkını bereket suretinde gönderiyor. Bununla ilgili bir misal verecek. Bunu teyit eden ve kendim gördüğüm bir misal. Benim yakın dostlarım bilirler ki iki üç sene evvel her gün yarım ekmek, o köyün ekmeği küçük idi, muayyen sabit bir tayinim vardı ki çok defa bana kafi gelmiyordu. Bediüzzaman bir köyde kalıyor. O köyün ekmeği küçük ve onun da her gün almış olduğu belli bir miktar ekmeği var. Çok defa bu ekmek kendisine yetmiyor. Sonra dört kedi bana misafir geldiler. O aynı tayinim, yani o aynı ekmek hem bana hem onlara kafi geldi. Çok kere de fazla kalırdı. İşte bereketin bir örneği. Bereketin bir örneği. Düşün ki kedinin rızkını dahi sana yüklemeyen bir Allah, onun rızkını bereket suretinde gönderen bir Allah, elbette ve elbette yaşlı anne babanın, yaşlı akrabanın, evde kimi kimle bakmakla görevliysen onların rızkını da sana yüklemez. Onların rızkını ne yapar? Bereket suretinde gönder. Başta ne demiştik? Üzerimize Allah'ın rahmetinin gelmesinin vesilesi yaşlı anne babalarımızdır. İşte şu hal, şu hal o derece tekerrür edip tekrar edip bana kanaat verdi ki ben kedilerin bereketinden istifade ediyorum.
Kati bir surette ilan ediyorum. Onlar bana bar değil, yük değil. Hem onlar benden değil, ben onlardan minnet alırdım. Kediler için diyor bunu. Ey insan! Şimdi buradan anlamamız gereken nükte. Madem canavar suretinde bir hayvan insanların hanesine misafir geldiği vakit berekete medar oluyor. Örnekte olduğu gibi berekete sebep oluyor bir kedi dahi. Öyleyse mahlukatın en mükerremi olan insan ve insanların en mükemmeli olan ehli iman ve ehli imanın en ziyade hürmet ve merhamete şayan aceze, alil ihtiyareler ve alil ihtiyarların içinde şefkat ve hizmet ve muhabbete en ziyade layık ve müstehak bulunan akrabalar ve akrabaların içinde dahi en hakiki dost ve en sadık muhip olan peder ve valide ihtiyarlık halinde bir hanede bulunsa ne derece vesile-i bereket ve vasıtayı rahmet olduğunu anla. Yani dört tane kedi bir haneye geldiği zaman nasıl berekete sebep oluyor? Düşün ki senin evinde eşrefi mahlukat olan insan var. Eşrefi mahlukat olan insanların da en üstünü olan Müslüman yaşlı anne babam var. Yani Müslüman olmasa bile zaten bakmakta yine yükümlüsün. Ama onların Müslüman olması da ona ayrı bir kıymet katıyor. Düşün ki kedilerin rızkını bereket suretinde gönder, gönderen Allah elbette onların rızkını da sana yük etmez. Küçük bebeğin rızkını memeler musluğundan gönderdiği gibi onların rızkını da senin rızkının içinde bereket suretinde gönderir. Burada Allah Resulü'nün bir hadis-i şerifini zikredeceğiz. لَوْلَا الشُّيُوخُ الرُّكَّعُ لَصُبَّ عَلَيْكُمُ الْبَلَاءُ صَبًّا. Sırrıyla yani Allah Resulü buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, beli bükülmüş ihtiyarlarınız olmasa idi belalar sel gibi üstünüze dökülecekti. Ne derece sebebi, sebebi defi musibet olduklarını sen kıyas eyle. Yani Allahu Teala, yani Allahu Teala'nın en büyük nimetlerinden birisidir. Evinde anne babanın olması, senin onlarla ilgilenmen hem dünyanı hem ahiretini mamur eder. Bununla ilgili örnekler geliyor. İşte ey insan, aklını başına al. Eğer sen ölmezsen ihtiyar olacaksın. E işte ey insan, aklını başına al. Eğer sen ölmezsen ihtiyar olacaksın, yaşlanacaksın. El ceza'u min cinsil amel. Ceza yaptığın fiilin aynısıdır sırrıyla sen valideynine, yaşlı anne babana hürmet etmezsen, anne babana hürmet etmezsen senin evladın dahi sana hizmet etmeyecektir. Hem yaşlı anne babalarımıza bakmakla yükümlüyüz. Bunun yanında anne babamız yaşlı olmasa bile Onlara hürmet etmek Allah ve Resulünün emridir. Eğer sen bu emre uymazsan, ben bu emre uymazsam benim evladım dahi bana ne yapmayacak? Hizmet etmeyecek. Eğer ahiretini seversen işte sana mühim bir define, mühim bir hazine. Dedi ya en başta gafil diye. İşte bizim buradaki hazineden kastımız yaşlı anne babalarımız, bizim manevi hazinelerimiz. Onlara hizmet et. Eğer ahiretini kurtarmak istiyorsan, eğer ahiretini seviyorsan işte sana mühim bir kapı, mühim bir hazine. Onlara hizmet et. Rızalarını tahsil eyle. Eğer dünyayı seversen, ki seviyoruz, yine onları memnun et ki onların yüzünden hayatın rahatlı ve rızkın bereketli geçsin. Yoksa onları istiskal etmek, ölümlerini arzu etmek, ölümlerini temenni etmek ve onların nazik ve seri teessür kalplerini rencide etmek ile hasirat dünya vel ahire sırrına mazhar olursun. Çok tehlikeli bir hususa değiniyor. Eğer sen anne babanı bir yük olarak görürsen, onların ölümlerini arzu edersen, onların o nazik kalplerini kırarsan, has, bu ayet-i kerimedir, hasirat dünya vel ahire. Allahu Teala dünyada da ahirette de zarar eden bir topluluktan bahsediyor. Eğer ki biz annelerimize babalarımıza gereği gibi hürmet etmezsek, onların kalplerini kırarsak hem bu dünyamıza sıkıntılar yaşarız hem de ahiretimizde sıkıntılar yaşarız. Eğer rahmeti Rahman istersen, Allah'ın rahmetini istersen o Rahman'ın vedialarına, emanetlerine ve senin hanendeki emanetlerine rahmet et. Burada bir örnek veriyoruz. Dersi bitiriyoruz. Ahiret kardeşlerimden Mustafa Çavuş isminde bir zat vardı. Dininde dünyasında muvaffakiyetli, başarılı görüyordum. Sırrını bilmezdim. Sonra anladım ki o muvaffakiyetin sebebi o zat ise, yani Mustafa Çavuş, ihtiyar peder ve validelerinin haklarını anlamış ve o hukuka tam riayet etmiş ve onların yüzünden rahat ve rahmet bulmuş. İnşallah ahiretini de tamir etmiş. Bahtiyar olmak isteyen ona benzemeli. Dünyanın da ahiretin de işlerinin yolunda gitmesini istiyorsan annene babana hürmet et. Peki anne babamız ölmüş ise ve biz bazı hatalar yaptığımızı düşünüyorsak ne yapmamız gerekiyor? Cuma günü kabrine gidin. Normal bir insanla helalleşiyormuş gibi helalleşin. Çünkü ana babanın rızası çok önemlidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ölülerinize Yasin okuyun buyuruyor. Cuma günleri özellikle annelerinize babalarınıza Yasin-i Şerifler okuyun. Ruhlarını hediye edin. Bunun yanında dersi anlattık. Kalbimiz mutmain oldu. Peki amel olarak ne yapmamız gerekiyor ilk önce?
Annemizle ve babamızla helalleşmemiz gerekiyor. Gidelim. Anneciğim, babacığım, bana hakkını helal eder misin? Ben seni kırmış olabilirim. Ben senin hakkına riayet etmemiş olabilirim. Ben senden özür diliyorum diyerek sarılmamız gerekiyor. Allahümme salli ve sellim ala men kâle el cennetu tahta akdamil ummahati ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.